Saint-Maximin soluna çekti. Tehlike büyüyor, vurdu. Savunmayı geçemiyor. Bakalım neler olacak. Saint-Maximin bir ortada. Kafa vuruşu şansı olmuyor. De sıyrılır rakibinden ikinci hamle. Torreira geldi. Bu için top. Atak sürüyor Tadic. Kaleye gönderdi. Uzandı aldı. İsmail topu ayağından açtı ve kaybetti. Dries Mertens uzaktan vuruyor üstten out. Bana üç arkadaşı yöneldi destek için. Sıyrıldı. Saint-Maximin baktı kaleye. Sanchez. Edin Dzeko ceza alanı içinde. Çaprazda. Edin Dzeko ortaya döndü. Gol pozisyonu. Şut dışarıya. İşaret geldi. Mertens. Mertens. Üstten out. Böyle vurdu. Sert gönderdi içeriye. Bir kafa önde. Yunus aldı. Ortaya gol pozisyonu. Sara şut pozisyonu. Şut. Gelişti atak. Sara. Ve ceza alanı içinde hava topu mücadelesi. Top tehlike bölgesinde. Yunus dönen top uzaktan bir vuruş. Ve top ağlara gitti. Süp. Gelişine tam köşeye. Top ayağına oturuyor. Livakovic'e çarpan top ağlarda. İki rakibi karşısında aradan gol pozisyonu. Şut son anda Muslera Oosterwolde. Szymański'nin pası karşı karşıya. Orta geliyor Szymański'den kale alanına, kaleye doğru. Muslera. Yunus orta ceza alana göğüs pası gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve iki sıfır. Topu böyle istedi. Victor Osimhen asisti yaptı. Göz ve gol vuruşu yakın mesafeden. Dries Mertens böyle aşırtıyor. Osimhen'in pası da gerçekten çok şık. Sebastian Szymański havalandırdı ceza alana doğru. Çağlar'ın olduğu noktaya kafayı indiriyor kale alanı üzerine. Saint-Maximin soluna çekti, kaleye baktı. Saint-Maximin Muslera. Böyle soluna çekti. Biraz önce Gabriel Sara derinlemesine Barış Alper'e doğru. Barış Alper ceza alanı içinde. Barış Alper geriye doğru. Osimhen gol pozisyonu. Tekrar Dries Mertens'e ceza alanı üzerinde. Mertens aşırttı. Top dışarıda. Topu kaybetti. Derinlemesine pas şimdi. Edin Dzeko gidiyor. Dzeko. Dzeko yerde. Sanchez'e mücadelesinde. Sarı kart çıkardı Atilla Karaoğlan. Fred. Fred vurdu. Dışarı attı. Barış Alper kale alandan çeviriyor son anda ikinci hamle. Tehlike sürüyor ama. Saint-Maximin göğsünü aldı. Yerde buldu kendini. Saint-Maximin sarı kart. İşte değişik açılardan Kaan'ın kendisine yaptı. Victor Osimhen ceza alanı içinde. Ortaya döndü. Son anda kademe. Dzeko indirdi kafayla. Dušan Tadic. Tadic vurdu. Öndeydi. Orta şansı arayacak. Sıyrılır rakibinden Jakobs'tan çizgiye indi. Sert gönderdi. Kademede sar. Barış Alper karşısında çizgiye indi. Havalandırdı. Gol şansı bir kafa Muslera.
Saint-Maximin ikili mücadele. Saint-Maximin gol pozisyonu Muslera. Sonra bayrağını kaldırdı. Ortayı yaptı Fred'e doğru. Fred gelişine dışarıya. Şimdi ceza alana doğru. Gol pozisyonu ortaya, kale alanı son anda Abdülkerim. Yunus Akgün ortaya. Şimdi Osimhen gol pozisyonu. Şut Levi. Pas bekledi Dzeko ortaya. Dokunamıyor. İki rakip arasından. Tekrar Sara. Şut şansı. Şut gol! Böyle açıyı buldu. Rakiplerinden Galatasaray üç. Kovic'i mağlup etti. Sara imzalı bu golle. Fred aldı. Fred döndü. Kale alanı. Muslera. Müdahale ikinci hamle. Penaltı kazanıyor. İşte yaşananlar. Son ekranda. Edin Dzeko. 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 Muslera karşısında. Tam ortaya. Ceza alanı üzerinde Yunus gol pozisyonu. Yunus top ağlarda offside. İçeride En-Nesyri. Orta geliyor. Muslera çıktı.
Bütün bunların içinde de Galatasaray, ben oyunun kilidinin orta saha olduğunu söylemiştim. Orta sahada rakibine sağladığı üstünlükle bence Galatasaray büyük bir avantaj elde etti önce. Galatasaray son iki hafta iyi oynuyordu. Hem Rize hem de son oynadığı Gaziantep maçında bunu ortaya koymuştu. Sanchez'in dönmesiyle Abdülkerim'le defansın merkeze oturmuş. Solda bugün İsmail Jakobs bence iyi oynadı. Kaan dönem dönem e, Maximin'e karşı zorlansa bile ki Fenerbahçe'nin en etkili olmayı beklediği yerdi sol taraf. Galatasaray defansı hemen öndeki Torreira'nın ve Sarı'nın da katkılarıyla bugün iyi bir performans sergileyince e,
Taraftarını mutlu etti deyip bir bağlayayım hocam.
peki kısa kısa bağlayalım.
Çünkü hayır şu yüzden Florya'da o taraftar bekliyor.
Evet.
Galatasaray'ı bekliyor.
Taraftarı çok mutlu etti.
<laughs> Evet hocam.
Dediğin doğru, orada da görülüyor zaten.
Florya'da büyük bir sevinç var. Uzun uzun da konuşacağız hocam.
Tabii tabii.
Bu gece maça dair anlatacak çok şey var. Cem Pamiroğlu'na döneyim. Fenerbahçe taraftarının beklentisi çok yüksekti. Jose Mourinho yepyeni bir kadro ve Galatasaray karşısında kendi evinde oynadığı maçta şüphesiz tek hedefi vardı Fenerbahçe'nin üç puan ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Ya tabii senin de söylediğin gibi Cüneyt, yani maçtan önceki beklentilerle maçın içerisindeki karşılaştığın şeyler birbiriyle örtüşmüyor. Çünkü e, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si, biz ne dedik maçtan evvel? Bir, <clears throat> bir test maçı olacak adeta. Ve bütün oraya herkesin beklentisi de gelen taraftarın da camianın da Fenerbahçe'nin